Kankalar efsane bir videoyla karşınızdayım. Bu bölümde en son tarlalarımızı sürmüştük. Ekinin ekme şeyine getirdik. Neyini anasını satayım, dilim dönmüyor. Şimdi direkt oğlum sen gel bir buraya. Şu uğursuzu getireyim bir. Bir dakika arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Gel buraya. Heh, kal orada. Şu. Heh, tamam bak şimdi ne güzel oldu. Şimdi abi mibzer aletini aç. Ulan ben inşallah doğru makineyi almışımdır. Doğruysa bu çok iyi ya, kocaman. Bu makine yeni mi geldi ya? Ben anlamadım bunu, bilmiyorum. Aleti çalıştır. Şöyle gideceğim kankalar. Şuradan biraz gideyim. Bakacağım. Oluyor mu? Oluyorsa harika olur. Kaldır mübzer aletini, katla, boşalt. I, kapağı aç. Ne? Karık işaretleyici Z. Karık ile iş. O ne demek oluyor ya? Şu karkı kapatayım arkadaşlar. O bedavaya iz yapıyor. Ananın. Ha. Bu sefer diğerini açtı. Gidiyor ama burada yazalıyor arkadaşlar. Bence doğru yapıyoruz şu an yani. Diye düşünüyorum kankalar. Benimle oynamak isteyen bir kardeşim varmış. Kanka ben o kadar iyi bilmiyorum ama eğer illa ki oynamak istersen bana öğretirsin anca. <laughs> Beraber oynarız yani, sıkıntı yok. Diğer tarlayı da sen sürersin, bana yardımcı olursun. Bu arada ben bakayım bir bedavaya git gel yapmayalım. Heh, ekin türü buğday. Makinamız da çok iyiymiş ha. Vallahi öyle böyle değil. Böyle bir çekim yapayım. Yeni makinam kocaman, ikinci el aldım bunu. Oğlum. Mübzel aletini çalıştır. Zaten çalışıyor diyor. Kaldır, indir. Tamam, çok iyi. Allah seni kahretmesin. Yamuk gidiyorum pezevenk. Arkadaşlar hemen de yamuk gidiyor ya. Neyse bu yandan bir sefer daha geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuradan da gideyim. Olabildiğince çabuk bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bana güvenin. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Şöyle biraz uzaklaştım. Bak böyle hafiften kaldırması iyi oluyor. Yamuk gitme, yamuk gitme nalet. Şöylemesine. Tek atar mıyız? Orada makine vardı diye giremedim de. Tamam. Böyle dümdüz gidersem güzel olacak bence.
Buğdayımızı ekiyoruz. Bir de büyük makine almışız arkadaşlar. Bu yönden çok iyi. Ama ben buna bir tek buğday mı ekebiliyorum ya? Ulan pezevenk yamuk gitme ya. Kurtarır mı lan? Üf, ne şoförmüşüm lan ben. Şöyle gelirsem. Dur lan, dur lan, dur lan. Yavaş. Saat kaç? 11. Benim burayı bitirmem lazım. Heh, şöyle güzel. Tamam, randımanı tutturduk. Bir karşıdan bu tarafa, buradan karşıya. Şöyle bakalım. Tamam, böyle iyi gidiyorum bence. Biraz yamuk gidiyor ama. O da düzeltmek için öyle gidiyorum. Biraz büyük olması iyi işimize geliyor. Benzin de az kalmış. Şöyle direkt buradan dalacağım. Bugün düne göre biraz daha iyiyim arkadaşlar. Şimdi üf, daha bak be. Bizim ekinleri ekip para kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Mecbur. Günlük 3-5 yoksa kaybedeceğiz. Bir dünyada borç var. Tamam, böyle iyi. Bir de karşı tarlayı da süreceğiz daha. Zaman yeter ya. Yaparız bunu, bitiririz. Herhalde yarım saatte biter. Ben araları kesiyorum, biçiyorum. Ondan dolayı şey yani siz kısa sanıyorsunuz ama normalde uzun sürüyor arkadaşlar. Kankalarım. Bundan dolayı bir like atarsanız böyle beni motive etmiş olursunuz. Biraz yamuk gelmişiz arkadaşlar da. Mecbur düzeltmek için şeyimi bozmuyorum. Oğlum saat 12, karanlık mı çöküyor? Bu niye böyle? Bir renksizlik var sanki. Ya da benim gözüme öyle geliyor. O şerefsiz yardımcı benim tarlayı nasıl bozdu gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir önceki videoyu izleyebilirsiniz profilimde. Katı gübremiz de yeter. Makinamız büyük. O tarafa da yeter diye düşünüyorum. Diğer tarla bundan daha küçük diye biliyorum ben. Günü bir tık daha yavaşlattık. Normalde 5'te gidiyordu da biz 2'ye düşürdük. Buradan bir seferde çıkmaz diye düşünüyorum da büyük ihtimal 2 sefer yapacağız. Ah, 2 sefer olsun ya, yapacak bir şey yok. Temiz olsun. 2 sefer. Oradan da 4 sefer yapsak yarım saatte diğer tarla biter ya. Zor biter ama biter.
Daha uzun da sürebilir. Buğday bayağı bir fazla almışız. Bu araç acaba sadece buğday mı ekiyor? Oradan bir sefer daha geçtim mi? Artık buradan yürüyeceğiz. Git gel yapacağız. Daha çabuk bitecek. Yanarım, yanarım, ateş olur savrulur yanarım. Ve diyelim hemen başlayalım. Sıramızı bitirelim. Daha hayvan falan alacağız da daha erken. Hareket edemiyoruz. Oradaki inekleri aldım herhalde ben ya. O tarla benim değil mi? Bakayım bir. Göstermiyor tarlayı da. P'ye basıp bakmak lazım. Hemen şimdi karşılıklı bir oradan bir buradan bir oradan bir buradan. İki seferde değil, üç seferde biter. Bunu saymazsak tabi. Bu sırayı saymıyorum. 3 seferde bitiririz. 2, 3 seferde, bir seferde sondan geçeceğim. Çünkü orada az bir şey boşluk kalmıştı. Beni rahatsız eder. Boşaltma işlemini de yapabiliyoruz. Mibzerimiz bakım mı ne istiyor? Biz o bakımı nasıl yapıyoruz bilmiyorum onu ya. Bilen varsa yazsın yorumları. Tabi buraya kadar izlediysen kanka. Buraya kadar izleyen varsa da yorum yaparsa sevinirim. Burayı bir alayım ya. Alamadık orayı. Şimdi buradan gidelim. Bu bittikten sonra son bir tur daha yapacağım. Köşeden geleceğim. Gerçi köşeden gelmeye gerek yok da. Kötü değil yani. Kaldır yallah. Diğer tarlamıza gidebiliriz. Şöyle bir sıra çeksek yeter. Rahat rahat döneriz herhalde. Bir sıra daha mı çeksek? Zaten uzun. Dur şuradan bir sıra daha çekelim daha iyi olsun. Mesafe olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Rahat rahat dönelim diye. Zaten orası da biraz yamuk. İnekler möylüyor. Bakalım pirinç tarlada kazancımız ne olacak? Kredinin de bir kısmını ödeyeceğim. Tamam. Böyle güzel. Bir oradan bir buradan. Yine tarlanı baya bir sürdük. Katı gübre inşallah yetersin vicdansız. 176 175 kaldı diyor ama.
O da çabuk gidiyor. O ne lan? Bulutların arkasına güneş mi çıkıyor? Ne oluyor? Hava bozup duruyor. Yağmur yağacak sanki. Şu ışıkları kapatalım da. 134. Ulan bu gübre ne çok gidiyormuş. İnşallah yeter. Yeteceğini düşünmüyorum ama. Son bir sıra buradan geldik. Geleceğiz. 104, 103 çok hızlı gidiyor lan. 500'lük 100'ün altına düştük. 84. Yok lan yetmez. Hiç sanmıyorum yeteceğini. Gözüm oraya kayıp kayıp duruyor. Katı gübre. Direkt böyle gidelim. Hemen şey alıp geliriz. Katı gübre. Depoyu fullerim ya. 37 de anca herhalde bir sırayı götürür. O kadar da uğursuzluk yapmaz herhalde. 2 1 0. Kaldır bakalım. Yürü gübre almaya. Yürü lan uğursuz. Nereye gidiyor lan? Göremiyorum bir şey. Aa, zikzak çiziyoruz. Ah. Şimdi gidelim yerimize, ondan sonra alalım. 12.46. Az kaldı, tarlanın sürümü bitecek. Bekleyin lan, yolu bekleyin. Yanlışlıkla oyunu durdurduk lan. Oyun durma özelliği de varmış. Vicdansızlar. Bunlar da küçük herhalde. Hepsini alacak mı lan? Vallahi alacak gibi. Şunu da yanına geçelim. Çuvala bak, büzülüyor. Vallahi %100 doldu. İn lan bakayım hele şunları. Sokamıyoruz mu bir yere? Dur şunu bir açayım bir. X'de. Bunu da getir bakalım bu tarafa. Hadi aslanım. Yapıyoruz bu işi ya. Traktör çalışmayacak lan vicdansız. Tamam. Bu şekilde götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Katı gübremizi de bu şekilde götürüyoruz arkadaşlar. Ah! Kankalar beğeni atmadıysanız hala beğeni atarsanız çok sevinirim ya.
Ha. Araba vicdansız gelmiş. Oğlum ben şeyi düşürdüm ya. Durun lan. Akıllı ol oğlum. Şerefsizler. Ben şeyi düşürdüm ya. Çuval yok. Tabi virajları hızlı aldık arkadaşlar. Çuval düşmüş. Hah bak burada. Bizim çuval burada kalmış. Oğlum biri beni mi takip ediyor? Pezevenk ayak sesi geliyor. Dur bir dakika götüreyim bunu. Heh, al şunu koş. Hızlı koş lan, hızlı koş. Tık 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 tık. Çık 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 çık. Geliyoruz, biz geliyoruz. Çuvalımı kimseye vermem. Dünya kadar para verdim ya, 1900 para verdik. Oba vallahi seni uçururum bak. Kaza yapıyor mu? Çarpıp yörüngesini değişemiyoruz. Baya bir uzakta düşürmüşüm. Katı gübreyi bulamıyordum az kalsın. Zararına. Şimdi biraz yavaş gidelim arkadaşlar. Şunları düşürmeyelim. Çünkü çok çabuk kayıyorlar. Şöyle yavaş yavaş döneyim. Bak görüyor musun? Hafiften götüm götüm kayıyor. Şimdi onlara bırakacağım buraya. Bak hemen kayıyor. Şerefsiz kayma lan. Uğursuz. Lan. Gel şunu da al. B çalıştır. Şimdi şuradan girelim. Tamam. Son hızla kaldığımız yerden devam edelim. İki tur yaptık mı zaten dümdüz yapacağız burayı. Kankam harika bir iş çıkartıyoruz. <clears throat> Bir dahaki bölüm falan da taşları falan temizleriz herhalde. Bütün ekimler tamamlandı mı zamanı hızlandıracağız. Şöyle biraz uzaklaşalım. Şöyle güzel. Bir de yandan geçtik mi? Değme keyfime. Şöyle kaldır. Şöyle hafiften. Olduğumuz yerden eksenimiz etrafında. Dön bakalım. Yallah. Sonluyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Şöyle gel. Herhalde iki turluk hakkımız kaldı. Buğday işi tamam olacak. Şöyle bir dönüş yapalım. Eksenimiz etrafında. Buradan da dön. Ufacık bir şey kaldı. Ya ben takıntılıyım. Beni önceden izleyenler varsa o ufak yeri de bırakmayacağımı bilirler.
Tamam. Şimdi bunları bitirdik. Şimdi şunu da burada bırakacağım. Tamam. Bence tarlamız harika oldu arkadaşlar. Dedem de orada. Evet kankalar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Destek için bol bol like atın. Allah'a emanetsiniz.